Arkadaşlar merhaba. Bugün coğrafya dersinde yine birlikteyiz sizinle. Nelerden bahsedeceğiz? Küresel ölçekte enerji kaynaklarından. Şimdi enerji kaynakları oldukça çeşitli biliyorsunuz ki ama bazıları var ki küresel çapta. Onlar hangileri? Şu anda günümüzde petrol ve doğalgaz küresel çapta öneme sahip olan enerji kaynakları. Yani bunlara sahip olan ülkeler refah seviyeleri daha yüksek, daha zenginleşmiş ülkeler oluyorlar ve aynı zamanda dünyanın da stratejik noktalarını oluşturuyorlar. Yani bu enerji kaynaklarının çıktığı ülkeler aynı zamanda stratejik önemi de yüksek ülkeler haline geliyorlar. Peki bu ülkelerde çıkan petrol ve doğalgaz oranları nelerdir? Önce ona bir bakalım isterseniz. Venezuela, bu arada şunlar şöyle ayırayım isterseniz. Şurası petrol arkadaşlar, burası doğalgazdır. Doğalgaz. Şöyle arkadaşlar, şimdi petrolün dünyada en çok çıkarıldığı ülkeler Venezuela, Suudi Arabistan, Kanada, İran ve Irak gördüğünüz gibi. Tabi oranları birbirinden farklı. Venezuela'da çıkarılan petrol oranı %18 nokta ya da virgül 2 diyelim. Suudi Arabistan'da %16,1 arkadaşlar. Kanada'da %10,3 arkadaşlar. İran'da 9,6, Irak'ta 9,2. Tekrar söylüyorum, Venezuela 18,2, Suudi Arabistan 16,1, Kanada 10,3, İran 9,6, Irak ise 9,2. Peki bakalım petrolün en çok çıkarıldığı yerler neler? Arkadaşlar petrolde, özür dilerim doğalgazda demek istedim, affedersiniz. Doğalgazda dünya devi gördüğünüz gibi %25'lik oranla Rusya'nın elinde. Rusya dünyadaki doğalgaz rezervlerinin %25'ine sahip. İran %16,6'sına sahip arkadaşlar. Katar %11,9'una sahip arkadaşlar. Türkmenistan %4,9'una sahip. ABD 4,4'üne sahip dünyadaki doğalgaz rezervinin. Tekrar söylüyorum, Rusya %25, İran %16,6, Katar 11,9, Türkmenistan 4,9, ABD 4,4. Şimdi bunlar dünyanın en büyük enerji kaynaklarına sahip olan ülkeler, en popüler enerji kaynakları petrol ve doğalgaz. Dolayısıyla stratejik önemleri de bu enerji kaynağıyla birlikte artmış oluyor. Peki bu enerji kaynakları nasıl taşınıyor? Gelelim ona. Enerji güzergahları nelerdir? Arkadaşlar petrol ve doğalgaz genellikle günümüzde tankerlerle, gemi tankerleriyle ve Boru hatlarıyla taşınıyor. Şimdi boru hatlarını yapmak hem maliyetli hem de geçecek olan ülkelerin iznine tabi olduğu için bunları yapmak çok kolay olmuyor. Siyasi girişimler lazım, ülkeler arası etkileşimin çok iyi olması lazım. İşte ülkelerin birbirlerine izin vermesi gerekiyor. O petrol boru hattının ya da doğalgaz boru hattının kendi ülkesinden geçmesine izin vermesi gerekiyor. Vesaire vesaire birçok sorun olabiliyor. Tankerlerle taşınması daha yaygın arkadaşlar. Ama bu da bir takım sorunlara neden oluyor. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi bu petrol tankerlerinin ya da doğalgaz tankerlerinin deniz yoluyla taşınması bir takım kazalara neden olabiliyor. İşte geçilen noktaların dar olması ya da işte böyle virajlı olması. Bu tankerler çok büyük biliyorsunuz ki dev tankerlerle, yani olabildiğince yüksek kapasiteli tankerlerle taşınıyor petrol ve doğalgaz. İşte yaşanan bir takım kazalar, o sırada meydana gelen çevre kirliliği, denize bu petrollerin ya da doğalgazların sızıntı yapması, akması çok ciddi çevre felaketlerine sebep olabiliyor. Tankerler zaman zaman çatışma bölgelerinden geçerse eğer, işte Etiyopya gibi, Somali gibi çatışma yerlerinden geçerse oralarda işte korsanların saldırısına uğrayabiliyor, rehin alınabiliyor gibi gibi bir takım engellerle de karşılaşmıyor değil. O yüzden aslında günümüzde revaçta olan sistem boru hatlarının döşenmesi. Bununla ilgili çok ciddi projeler var. Hem küresel anlamda hem de Türkiye ile ilgili. Biraz sonra Türkiye'ye de değineceğiz. Peki şimdi şuna bir gelelim. Bu petrol tankerleri dünyanın hangi stratejik noktalarından geçerek istedikleri yerlere gidebiliyorlar? Önemli stratejik boğazlar ve kanallar var arkadaşlar. Buralar çok önemli. Bu petrol tankerlerinin en çok geçiş yaptığı noktalar. Onları bir tanıyalım. Babülmendep Boğazı arkadaşlar, Malakka Boğazı gördüğünüz gibi, Süveyş Kanalı, Hürmüz Boğazı ve İstanbul'da Çanakkale Boğazı arkadaşlar. Babülmendep Boğazı nereyle nereyi bağlıyor derseniz Kızıldeniz'le Hint Okyanusu'nu bağlıyor. Günde ortalama 5 milyon varilin geçtiği bir noktadan bahsediyoruz. Tekrar söylüyorum, Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlayan noktada bulunmaktadır Babülmendep Boğazı. Günde yaklaşık 5 milyon varil tanker geçmektedir. Ama burası işte Eritre, Etiyopya ya da Somali gibi çatışma alanlarında bulunduğu için zaman zaman korsanların saldırılarına uğrayabilmektedir. Tankerler ve personelleriyle birlikte rehin alınabilmektedir. Bu tür tehlikeleri var Babülmendep Boğazı'ndan geçmenin arkadaşlar. Malakka Boğazı Hindistan, Endonezya ve Çin arasında kalan bir boğazdan söz ediyoruz. Genellikle Japonya'ya ve Çin'e gidecek petrol ve doğalgaz bu noktadan geçiyor. Burada da bir takım kazalar yaşanabiliyor. Yol biraz dar sanırım. O yüzden yaşanan kazalar sorun yaratabiliyor. Süveyş Kanalı dünyada en yüksek kapasiteye sahip kanal. Yani insan yapımı bir kanal her şeyden önce. Düz bir su yolu gibi düşünebilirsiniz insanlar tarafından. Yani 1869 yılında Fransa'nın ve İngiltere'nin katkılarıyla ve Mısır hükümetinin de izin vermesiyle birlikte yapılmıştı bu Süveyş Kanalı. Günde 5,5 milyon varil Tankerin geçtiği bir noktadan bahsediyoruz. Kaza oranı oldukça düşük çünkü gemilerin geçişi için dizayn edilmiş bir yer. Yan yana iki gemi bile geçebiliyor arkadaşlar. Bazen sadece karaya oturma durumları olabiliyor ama onlar da engelleniyor. Süveyş Kanalı oldukça yoğun geçiş yapılan bir nokta. Dünyanın en büyük stratejik noktalarından bir tanesi. Nereyle nereyi birbirine bağlıyor? Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlıyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlıyor. O yoldan da zaten Babülmendep Boğazı'ndan geçerek devam ederseniz Hint Okyanusu'na ulaşmış oluyorsunuz. Hürmüz Boğazı arkadaşlar, Basra Körfezi'ni Kızıldeniz'e bağlayan bir yer. Basra Körfezi, Basra ülkelerinin petrollerini doldurduğu bir yer aslında. Bu yüzden de zamanında İran'la Irak arasında bir çatışmaya da neden olmuştu. Hürmüz Boğazı da yine en büyük stratejik noktalardan bir tanesi bu noktada. Basra yani Körfez ülkelerinin petrollerini ve doğal gazlarını işte Avrupa'ya, Amerika'ya ulaştıran bir nokta olduğu için Hürmüz Boğazı. İstanbul ve Çanakkale Boğazı bizim ülkemizde biliyorsunuz ki biraz kaza oranı yüksek bir noktada. Çünkü çok virajlı, kılavuz kaptan olmadan geçiş yapılmaması gereken noktalar. Siz de geçmiş zamanlarda görmüşsünüzdür. Buradan geçen gemiler zaman zaman işte o boğazdaki yalılara bile çarpabiliyor. Akıntı çok fazla. Bu tür etkenler, yani hem dar olması hem akıntının fazla olması. Çünkü akıntı gemileri kıyıya çekiyor arkadaşlar. Onlar her ne kadar denizin ortasından, boğazın ortasından gitmeye çalışsalar da akıntı onları kıyıya doğru çekiyor. Bunu bilen kaptanlarla seyahat edilmesi, Türkiye'den kılavuz kaptan talep edilmesi çok önemli bu noktada. Yani Türkiye'nin bir kuralı var. Diyor ki boğazlardan geçeceksen kılavuz kaptanla geçeceksin. Çünkü buralar aynı zamanda çok da virajlı yerler. O virajların bu dev gemiler tarafından alınabilmesi de oldukça önemli. İstanbul'da Çanakkale Boğazı ne yapıyor? Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Kıtaları birbirine bağlayan bir nokta biliyorsunuz ki. Ve aynı zamanda Karadeniz'deki gemilerin Akdeniz'e geçişindeki tek nokta. Karadeniz'deki gemiler Akdeniz'e bir tek buradan geçebiliyorlar. Akdeniz'dekiler de Karadeniz'e yine bu yolla geçiyorlar. Akdeniz Karadeniz arasındaki su yolu da diyebiliriz arkadaşlar. Buradan da oldukça fazla gemi geçiyor ama mesela yılda 50 bin civarında gemi geçtiği iddia ediliyor arkadaşlar. Her yıl bu oran düşüyor aslında şu anda. Yıllar geçtikçe bu oranın düştüğünü görüyoruz. Çünkü neden düşüyor? Bu tankerle taşımanın yerini boru hatları alıyor. Boru hatları alınca tankerle taşıma kapasitesi düşüyor. Dolayısıyla boğazlardaki geçiş oranları da otomatik olarak düşmüş oluyor. Sadece İstanbul Boğazı ile alakalı bir durum değil bu. Enerji güzergahlarını gördük. Tekrar söylüyorum. Bu güzergahlara sahip olan ülkeler dünyanın en stratejik ülkeleri arasına giriyor arkadaşlar. Bizim Ülkemiz de İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahip olduğu için stratejik önemi oldukça yüksek bir ülke. Dünyanın en önemli kilit noktaları diyebiliriz. Dünyadaki enerji transferlerinin en çok yapıldığı noktalar. Gelelim enerji koridoru Türkiye'ye. Arkadaşlar, Türkiye bulunduğu yer itibariyle Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlaması, Asya, Avrupa, Afrika kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı noktada olması, petrol zengini ülkelere yakın ve aynı zamanda yine bu petrole ihtiyacı olan batılı ülkelere, Avrupa ülkelerine yakınlığı, yani ikisinin tam ortasında olması nedeniyle stratejik önemi çok yüksek. Bu yüzden de genellikle enerji koridoru olarak kullanılmak isteniliyor. Şu an hali hazırda gündemimizde Türkiye'de Irak-Türkiye boru hattı var. Bu zaten kullanılıyor arkadaşlar. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı şu an hali hazırda kullanılıyor arkadaşlar. Bunun yanında transit boru hatları projeleri var. Ne? Bunların yanında, bu kullanılanların yanında Trans Anadolu yani TANAP projesi var arkadaşlar. Gündemde yapılıyor. Türk Akım Gaz projesi var yine proje dahilinde. Gelelim Türkiye'de doğal gaz boru hatlarına ve projelerine arkadaşlar. Bunlar da işte bir kısmı tamamlanıyor. Tamamlanmak üzere olanlar var. Neler? Mavi Akım projesi, Rusya, Türkiye arasında bir proje var arkadaşlar. Doğu Anadolu, Türkiye-İran arasında bir proje var. Bakü-Tiflis Erzurum projesi var arkadaşlar. Yine gerçekleştirilmek istenen. Türkiye-Yunanistan arasında bir proje var. Yine bir enerji koridoru projesi. Trans Anadolu projesi, Türk Akım Gaz projesi gibi isimlerle andığımız bir takım petrol boru hatları projeleri var. Bunların kimilerinin ihaleleri yapılmış, kimilerine başlanmış, kimileri işte bitmek üzere şeklinde devam ediyor. Buradan bizim anlamamız gereken şey ne? Türkiye'nin stratejik öneminin çok yüksek olduğu, Asya ve Avrupa arasında olması onu bir enerji koridoru haline getirdiği. Şimdi Türkiye'nin bu boru hatlarından peki bir çıkarı var mı? Tabii ki var. Yapılan anlaşmalar içerisinde geçen petrolün ya da doğalgazın belli bir miktarına Türkiye el koyabiliyor ya da işte bunun üzerinden belli bir ücret talep edebiliyor arkadaşlar. Yapılan anlaşmalara göre değişiyor bunlar tamamen. Peki bu boru hatlarının ana teması ne? Rusya'da, Kazakistan'da, işte Basra Körfezi ülkelerinde, Körfez ülkelerinde, Orta Doğu ülkelerinde ve diğer Asya ülkelerinde var olan petrol ve doğalgazı Avrupa ve Amerika'ya taşıyabilmektir arkadaşlar burada amaç. Tekrar söylüyorum, Orta Doğu, Asya ve Rusya gibi ülkelerdeki petrol ve doğalgazın taşınabilmesi için petrol boru hatlarının döşenmesi gerekiyor. Bu hatların da illaki Türkiye'den geçmesi gerekiyor. Türkiye'de bu noktada Avrupa'ya ve Amerika'ya taşınan bu noktada bir köprü görevi görüyor ve transit geçiş yolu ya da enerji koridoru oluyor arkadaşlar. Önemli bir konuydu. Umarım anlatabilmişimdir. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.